Altınordu Belediyesi, tarımsal üretim çeşitliliğini artırmak amacıyla startını verdiği yeni projesiyle şehrin 100. kuruluş yıl dönümünde 100 bin fidanı toprakla buluşturuyor.
Ordu Topluca Köyü'nde fidan dağıtımı yapıldı. Belediyemize çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Biraz sonra gideceğiz. Bu fidanlarımızı toprakla birleştireceğiz. Çoluğumuza çocuğumuza yedireceğiz.
Altınordu Belediye Başkanı Sayın Aşkın Tören'e teşekkür ederim. Fidan dağıttığı için.
Altınordu Belediyesi'ne teşekkür ediyorum.
Altınordu Kuyulu Mahallesi Muhtarı Yener Bıyık. Şu anda Aşkın Başkanıma teşekkür ediyorum. Ceviz fidanlarımızı dağıttı. Daha önceden de domates fidelerimizi verdi halkımıza. Altınordu Kuyulu Mahallesi adına Aşkın Başkanıma çok teşekkürlerimi sunarım. Allah razı olsun, ne muradı varsa versin.
Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Memnun olduk yani.
Kovancı Mahalle Muhtarı Tahir Erbaş, Altınordu Belediyesi göründüğü üzere güzel hizmetler sunuyor. Halk da yapılan hizmetlerden çok memnun. Sadece fidan olarak düşünmeyelim bunu. Genel olarak Altınordu Belediyesi'nin yapmış olduğu hizmetlerden çok memnunuz. Bugün de halkımıza fidan dağıtımı yapıyoruz. Yapmış olduğu hizmetlerden dolayı belediyemize teşekkür ederiz.
Daha öncesinde de domates ve diğer fideler olarak bize ulaştırmıştı kendileri. Bu anlamda kendisine teşekkür ediyorum. Şimdi de yine ceviz fidanları bize ulaştırmış oldu. Tarımı desteklemek adına güzel bir uygulama. Takdir edilecek, takdire şayan bir davranış. Sonsuz teşekkür ediyoruz mahallemiz ve şahsım adına.
Ben Yıldızlı Mahalle Muhtarı Uygun Cihan, Belediye Başkanımıza ceviz fidanların için çok teşekkür ederim.
Mithat Keleş, Altınordu Hemen Mahalle Muhtarıyım. Aşkın Başkanımıza bizlere ceviz fidanı dağıtımında yapmış olduğu yardımlardan dolayı kendilerine teşekkür ederiz.
Şenköy Mahalle Muhtarı Fatih Çelik. Aşkın Başkanımızın bu projesinden dolayı çok memnunuz. Güzel. Tebrik ediyoruz Aşkın Başkanımızı. Teşekkür ederim yaptığı şeyden dolayı. Ceviz fidanından dolayı.
Kendisine bu yapmış olduğu hizmetlerden dolayı şahsım ve mahallemiz adına çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Ben Osmaniye Mahalle Muhtarı Emin Çınar. Belediyemizin daha önceden bizlere fide yardımı yaptığı gibi işte domates fidesi, salatalık fidesi ve bu sefer de ceviz fidanı getirdikleri için ve diğer hizmetleri için başkanıma çok çok mahallem ve halkım adına çok teşekkür ediyorum.
Saraycık Mahallesi Muhtarı Naim Kurnaz, Altınordu Belediyesi'mize Saraycık Mahallesi halkına tarımsal desteklerinden dolayı ceviz fidanı gönderdiği için belediyemize sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Allah razı olsun belediyemizden.
Kızılhisar Mahalle Muhtarı Necmettin Türk Yılmaz, Aşkın Başkanıma, çiftçi ve üreticimize vermiş olduğu destekten dolayı ve ayrıca şahsım ve mahallem adına çok teşekkür ediyorum.
Boztepe Mahalle Muhtarı Mustafa Kurucu. Tarımda gösterdiği duyarlılıktan dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki dönemlerde köyümüzde kivi bahçeleri gibi ceviz bahçeleri de kurmayı düşünüyor, planlıyoruz yaptığımız istişarelere göre. Ben bu vesileyle Sayın Başkanıma teşekkürler ediyorum.